Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bir kimsenin evine misafir gelecek olursa bir melaike gelir diyor. 40 gün evvelden ey ev sahibi, ey ev sahibi mesela diyen Konca Hanım, Konca Hanım diyor. Konca Hanım duymaz, Emine Hanım dese duymaz, Fatma Hanım dese duymaz. Çünkü bu kalp gözleri görmüyor, kulak da duymuyor. Buradakiler, rahmetlik dedem varmış benim şeyhti de, bu demiş budak, ağaç budağının deliğine benzer bunlar. Asıl göz görmeyince, asıl kulak duymayınca kalp kulağı. Onun gibi Cebrail Aleyhisselam cevap verir diyor. Ne istiyorsun bu ev sahibinden? Der ki diyor, elinde de bir bohçası olurmuş böyle çıkısı. Der ki o çıkıda ne var? Bu 40 gün sonra filanca gün filanca saat bu eve bir misafir gelecek. Ben onu müjdelemeye geldim. Bu elindeki çıkıda ne var? Bu cennetten misafirin kısmetini getir. Misafir çok gelen ev muhakkak ki çok bereketli olur. O bunu getirdim, ağzında da mühürlü bir zarf diyor. Der ki bu ne? Bu da Rabbül Alemin tarafından bu ev sahibine cehennemden azatlık, cennetlik olmasının berat kağıdıdır. Rabbül Alemin mühürleyip verdi misafirin hürmetine, misafirin sebebine. O zaman bu diyor Cebrail Aleyhisselam bu şeye titrer, yani hallenir. Der ki misafirin kısmeti cennetten. Bu misafirin bu kadar şeyi de ondan sonra buna da bu kadar sevap veriliyor. Cennetlik oluyor bunu misafir ağırlayan. Deyince diyor daha fazla söyleyeyim mi diyor. Söyle diyor. Ben diyor misafir gelip kısmetini yiyip gidinceye kadar bu evde kalacağım diyor. Bu evde ibadet edeceğim. İbadetimi ev sahiplerinin defterine yazacağım. Bu sefer diyor bir melaikenin 5 dakikalık ibadeti insin ve cinnin hepsinin ibadetinden daha çok. 5 dakikalık ibadeti. 40 gün oradaki ibadetini ev sahibinin defterine yazır. Bu sefer diyor o daha şey yapınca diyor daha söyleyeyim mi ya Cebrail? Söyle ey melaike diyor. Bu şey diyor yediği ve içtiği her lokması için bir hac bir ümre sevabı yazılacak ev sahibine diyor. O hacı ümre yapan bilir neler çeker o. Her lokması için bir hac bir de ümre sevabı yazılacak. Ondan sonra diyor bu misafir buraya gelip de kısmetini yiyip gideceği zaman da bu ev sahibinin bütün günahları affolunur. Evinde kadın olsun, erkek olsun, çocuk olsun, kim varsa. Onlardan made uzaklarda, dışarılarda akrabası var, anası var, evladı var, filanı var. Onların da günahları affolunacak. O bir misafir sebebine.
Demek ki afdalul amal eşakkuha diyor Peygamberimiz. En afdal amal nedir? En meşakkatli olanıdır. Bu misafir ağır geldiği için midir artık? Misafir Rabbül Alemin böyle ikram edilen yeri o kadar izzetli yapar diyor. Hepsinin günahı affolunur diyor. O misafir evden çıktığı zaman da ev sahibinin bütün ailesi günahlardan temiz olmuş olurlar. Anadan doğma gibi olur diyor. Evet. Bir zaman bir köyde bir yerde bir karı koca varmışlar. Çocukları da vardı bunların. Bir tane keçileri varmış. O keçiyi sağarlar, yoğurt yaparlar, süt yaparlar, çocuklarını geçindirirler. Geçinip giderlermiş. Kurban bayramı olmuş. Adam geldi dedi ki diyor, herkes yarın kurban kesecek. Biz de şu keçiyi keselim. Kadın demiş ki diyor, bizim keçiden başka bir hayvanımız yok. Bize kurban farz değil, vacip değil. Bu çocuklar da çok seviyor bu keçiyi. Bunun sütüyle de epeyce idare ediyoruz çocukları. Bize vacip değil demiş, sen bırak bunu. Adam da bıraktı. Kurban bayramı geldi. Herkes et getirmiş, bilmem ne yapmış. Velhasıl geçindi gittiler. Aradan bir müddet geçtikten sonra dervişler gelmiş evlerine. Bir sürü misafir. Kadın kocasını çağırmış. Kurban şimdi keçiyi kesmek şimdi bize vacip oldu demiş. Şimdi bu misafirleri ağırlayacağız. Bizim başka bir şeyimiz yok ağırlayacak. Bu keçiyi keselim, misafirlerimizi ağırlayalım. Adam dedi ki diyor, şimdi çocuklar görürlerse ağlaşacaklar. Misafirlerin önünde bizi rezil ederler o çocuklar. Çocuk her vakit için merem anlamaz. Bağıracak, çağıracak, keçiyi kesiyor diye. Ben demiş çocuğu oyalarım çocukları. Sen keçiyi bir eski duvar varmış, onun arkasına götür kes, görmesinler. Kadıncağız gitmiş öbür tarafta çocuklarla meşgul oluyor odasında filan. Bu taraftan kocası keçiyi kesmiş. Keçiyi keserken diyor bir de bakmış ki diyor keçi bağıraraktan meyleyerekten eski duvarın üzerine çıkmış. Orada bağırıp duruyor. Kadın demiş eyvah, keçiyi kaçırdı kocam elinden. Gitmiş bakmış kocası keçiyi kesmiş. Keçi şeyde yüzmek üzere. O keçi aynı o keçi. Bu sefer diyor kimsenin de değil keçi onların. Aynı şekilde sağlıyor. Hikmetiyle o günden sonra diyor onlar misafirleri ağırladılar, yolladılar. O günden sonra o gayb elinden gelen keçi bir memesinden bal, bir memesinden tereyağı çıkar. Böylelikle diyor bu şeyleri. Kim hasta gelse de içse yese ondan şifa bulurdu diyor. Fukara olsa zengin olurdu. Ha, uzak yerlerden gelirlermiş millet. O keçiden süt sağdıracaklar, alacaklar, içecekler, şey yapacaklar. Nihayet Zennun-ül Mısri Hazretleri vardı. Büyük evliyadandır. Bu duymuş bunu. Demiş gideyim bakayım nedir bunun sebebi, muhakkak ki bir sebepten dolayıdır Allah bunlara bu keçiyi verdi. Gidip baksa gelen de elinin hediyesiyle geliyor, boş gitmiyor derken bunlar feraha kavuştular. Demiş ki o keçiyi demiş önümde sağın demiş. Herkes önünde sağdırır ve alır içerlermiş. Alıp içse hakikaten halis bağla kaymak derken diyor sordu bunlara böyle böyle diye anlattılar. O dedi misafirlerin bereketiydi. Siz o misafirlere hürmet ettiğiniz için Rabbül Alemin o keçinin yerine size gayip elinden verdi ve böyle marifetli bir hayvan verdi diyerekten dua edip gitmişti.